Benim coinler değil diye, onlar beni tanımıyorlar. Benim ki ben İtalyan değil. Onlar beni tanımıyorlar. Şimdi mi? Yas yas kere, yas yas nasıl geliyorlar geliyorlar biliyorsun ha? O zamandan benimki değil, bak bunlar benimki beni tanıyorlar. Beni tanıyorlar. Beni tanıyorlar. Beni tanıyorlar. Beni tanıyorlar. Beni.

Selam aleyküm. Aleyküm selam. Selamünaleyküm. Ve aleyküm selam. Başlayalım, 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 başlayalım. Yukarı bayır pazar yerinde başlayalım abi bak bak bak. Bak bak. Bak bak. Yılmaz. Selamun aleyküm. Var abi lan. Başlayalım. Baş <laughs> तरे चे चे ते चे चे चुले चव

sudan geçecek. <laughs> Allah nasıl geçti lan Allah. Allah vallahi <laughs> vallahi. vallahi. <laughs> evet Mehmet şimdi sudan geçecek. <laughs> Allah nasıl <geçti> <laughs> Allah Mehmet vallahi ne adamsın la vallahi. Evet, Mehmet şimdi sudan geçecek. <laughs> Allah nasıl geçtin la vallahi. Allah <laughs> Mehmet vallahi ne adamsın la vallahi.

Bir milyon sen, milyon. Sen ne yaptın? Bir susar sen. Ana bağırma bana. Bana mı sen kadınlar? Oğlum bir susar evet. mısın? Tamam Sıç. Gel bir de suratıma sıç. sıç, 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 sıç. Gel bir de suratıma sıç, sıç, sıç.

ne farkı var? Bileklerine... Geri dönmek için geç kaldın sıra sende Gileceksin varlığın var ne kazandırdın Çok s**mek lazım ben başında öyle s**mek ki Yetsin son anına Are oh, you? Yeah.